Merhabalar. Bugün böyle biraz farklı bir yerden sizlere sesleniyorum. Arabadayız, eve dönüyoruz. Ee, ama dedik ki Sarper'le, ben Sarper'e böyle bir test yapmak istiyordum hep. Ee, onu yapalım. Hatta böyle TikTok'ta e, bunun bir videosunu koymuş olabilirim. Ee, şimdi ona devam edeceğiz. Ne yapacağız? Ee, kitapla ilgili terimleri ben Sarper'e soracağım. Ee, hiç kitap okumayan ve bu konularla ilgili bir bilgisi olmayan bir insan olarak kendisi de cevaplamaya çalışacak. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle hazır mısın?
Hazırım yani. Araba kullanıyorum. Fokusum orada ama hazırım.
Evet. P O Tamam, soruyorum.
Sor.
İlk sorumuz P O V. Bunu biliyorsun.
P, P O V, point of view.
Evet.
Yani normal her yerde olduğu gibi.
Kitaplarda geçen hani böyle işte karakterlerin konuşmalarını her karakterin ayrı bir bakış açısıyla anlattıkları şey.
Yani evet. Okey.
Ee, şimdi M C. Ben bunu mesela zor öğrendim.
M C M C?
M C, F M C, M M C diye hatta böyle başka şeyleri de var.
Ha, female male falan.
Evet, doğru oralar. Ama M C ne demek?
Main karakter.
Main karakter, doğru.
Aynen, aynen.
Ben bunu çok ana karakter.
Benim aklıma mind control, microphone check falan o tarz şeyler geldi.
Ha, yok, ka- kadın ana karakter, adam ada, ada- şey erkek ana karakter, <laughs> adam ana karakter.
Tamam, okey.
Ee, bunlar var. Sonra ee, başka ne var? Benim de bilmediğim şeyler var bu arada bu listede. Hmm, infodump.
Infodump yani böyle gereksiz bir sürü bilgiyi veriyorsun işte.
Gereksiz değil ama böyle bir anda e, çok fazla dünya ile ilgili bilgi vermek.
Yani dump yani. Hani, ya normal
Hani mesela işte Lord of the Rings'in işte e, Yüzüklerin Efendisi'nin sana şeyini anlatırken böyle dağlar şurada uzanıyor, bilmem neler burada, bilmem ne falan diye böyle.
tamam, Instadump gibi işte.
Aynen. E, morally grey.
Ne?
Morally grey karakter.
Yani e, etik olarak ne e, şey ne iyi ne kötü arada.
Aynen.
Yani normal şey gibi. Antagonist şeyler gibi böyle.
Tamam. Ee, Y A.
Yeah.
Y A. Y A değil de.
Ne? Your approval.
Ay bu bu ne biliyor musun? Ee, bu bir hayır.
Your approval değil. <laughs>
Bu e, kitaplara bir yaş aralığı gibi bir şey. Hani bu yaş aralığında bir ana karakter var ve e, yaş bu, bu şeyler oluyor. Bunlar da mesela smut olmaz.
Smut.
Smut, aa smut <laughs> mesela.
Smut yok bende smut.
Smut e, cinsellik içeren kitaplar.
Ha. Harem.
Harem değil.
<laughs> Tamam okey.
Harem ayrı bir şey.
<laughs> Benim için hepsi harem.
Hayır. Y A.
Okey.
Y A.
Bil Yok.
Neydi bu?
Years, Years Around mu?
Ya hayır, Young Adult.
Young Adult. Ha, Young Adult. Tamam tamam Young Adult okey.
Genç yetişkin kitapları. Tamam.
Charlize Theron oynuyordu galiba.
<laughs> Şimdi buradan gidiyoruz. Ee, N A. N A.
N A not available.
Hayır. Gene aynı şeyden gidiyoruz. Gene bir yaş aralığı bu.
A Young Adult uh,
Young'dan sonra ne gelir? Adult olmadan önce bir de
Teen Adult mu?
Hayır, new adult. Yeni adult olmuşsun artık.
Hani yani neyse.
Daha böyle, bu böyle yirmilerinin başında.
Saçmaymış.
Öyle öyle. İşte kor- teen adult diye bir şey yok.
Teen Adult ne? Yok işte o yüzden diyorum. New Adult da saçma değil mi yani?
Ee, young adult lise çağı daha çok. E, new adult e, üniversite çağı gibi.
Anladım.
Ee,
Evet.
ha, sevdiğim şeyden geliyoruz. S F, S F F. Buna benzer içerikler görmek istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve bir like atmayı unutmayınız.
Şey yapabiliriz yani. Victoria's Secret mankeninin resminden direkt adını söyleyebiliyorum.
Hayır.
<laughs> Tamam. Sevdiğim bir şey değil. Ben baskı altına aldım. S F F.
Evet, S S F. S F F.
Fini, Finish Fest mi F F?
Hayır, bu sevdiğim bir genre, bir tür.
Benim.
Evet.
Fantastic. Yani science fiction fant fantasy.
Science fiction, e, fantasy, evet.
Ha.
P N R. Bu da gene bir tür.
P N R. Bilmem ne romance.
Evet, doğru.
Peace and Romance. Ney? Ney? P N.
Ha? Paranormal.
Aklıma başka şeyler geliyor da söylemeyeyim dedim.
<laughs> Söyleme. Paranormal. Peki paranormal nedir? Paranormal diye bir tür var.
Paranormal normal olmayan işte.
U F paranormal diye bir tür var.
Normal dışı.
Paranormalin içinde neler oluyor mesela?
Yani normal dışı şeyler
Normal. Mesela e, büyülü bir evren paranormal bir evren midir?
bence değil.
Bence de değil.
Fantazi de büyülü. Paranormal biraz daha böyle e, açıklayamadığın kontrol dışı şey şeylerin olduğu, ne bileyim.
Aynen. Tamam. Daha zor bir şeyle geliyorum. Gene aynı ama janralardan gidiyoruz, türlerden gidiyoruz.
Sinyal vermem lazım sesi geliyorsa eğer.
Ee, tamam sinyal ver. Bir şey olmaz. D R D D Rom.
Diğer boykot. Diye boykot.
Hayır. D, tamam bu bir e, romance türü. Benim okumayı pek sevmediğim bir romance türü.
Aa, direkt romance hani hiç şey yapmadan dümdüz.
Hayır, direkt falan değil. Hayır.
Bilmiyorum.
Ee, bu dark romance aşkım.
Ha, okey. Ya Dark Romance niye D R diye kısaltıyorsun ki zaten?
Yani
Yani Dark Romance de yani.
bilmiyorum, kısaltıyorlar. Romance with dark and undertones e, and or trauma. Olduğu için ben çok tasvip etmiyorum. Travmalı mravmalı. Bu çok kolay.
Ne bu?
Bu ne, nasıl bir hikaye beklersin?
Neyin ne dememi bekliyorsun anlamadım zaten. Yani e, aslında
Contemporary fantasy deyince nasıl bir hikaye bekliyorsun?
aslında büyülü bir evrenin gayet günlük yaşamda sıradan olduğu.
Aynen aynen. Yani mesela Harry Potter.
Ha aynen. Artık hani büyünün ya da şeyin fantezi, fantastik bir evrenin yani garip dışı bir şey olmadı. Normal standart hayatın içinde olduğu bir şey mi?
Yani normal zamanda geçip urban, urban fantasy dediğimiz, urban fantasy de bu demek zaten.
Hı hı.
Ee, normal günümüzde geçip ama büyülü bir dünyanın daha olduğu bir şey. Sonra bak şimdi başka şeylere geçiyoruz. Böyle bölüm bölüm.
Daha zor sor ya.
Ben de bilmiyorum ki bunların bazılarını. Sana nasıl sor- Heh, tamam.
Ee, Insta Love, Insta Lust.
Yani hemen daha girer girmez kitaba ilk görüşte böyle aşk sonra şehvet her şeye böyle direkt geliyor.
Tamam. Ben seviyor muyum bunu?
Bence sevmezsin yani.
Evet, ben sevmiyorum bunu. Ee, Love Triangle. Bu da basit.
Ya bu zaten aşk üçgeni.
Tamam. Ha, bunu bilmeyebilirsin. F M.
F M
Bu tamam, biraz kopya vereceğim.
female male mı?
Hayır değil. Böyle bir şey değil. Bu e, daha çok böyle kurt adamlarla alakalı şeylerde oluyor.
Fengen <laughs> ne, ne bileyim.
Hayır, Fengen değil. <laughs> Kurt adamlar da böyle bir şey oluyor. Bunların böyle couple'larına, çiftlerine ne deniyor?
Nasıl yani ne deniyor? Mate?
Evet. E, F-mate. Ne? O çok kötü <laughs> oldu.
F mate? F F body gibi bir şey mi?
Yanlış anlama. Hayır, öyle bir şey değil. Bunlar böyle kaderleri bu şekilde yazılmış gibi.
Fate mate.
Evet, fated mates.
Ya çok saçmaymış. Evet.
İşte bunlar bir, bir görüşte şey oluyorlar, aşık oluyorlar ve ayrılamıyorlar. Bağlan, mate oluyorlar böyle.
Saçmaymış.
Eş oluyorlar, ayrılamıyorlar. Ee, sonra, sonra, sonra. Ee, bunu sormuştum ama tekrar sorayım.
Ne o?
Reading slump. <laughs>
Tamam onu biliyoruz canım. Söylemiştim zaten.
Evet.
Ya slump şey. Mesela shooting slump var basketbolda. Çok fazla şut kaçırıyorsun. Artık hani şut atma şeyin kalmıyor. Reading slump da onun gibi bir şeydir.
Tamam, yani çok okudu, yani çok okumaktan değil de okuduktan sonra bir yerden sonra okuma isteğini kaybetmen.
Evet evet. Aynen, oku, aynen isteğin kalmıyor aynen. Hı hı.
Ee, Mood Reader'ı da söylemiştik.
Mood Reader kolay zaten. Adı üstünde.
Bakıyorum, bakıyorum başka senin ve benim bilebileceğim şeyler ne var? Twist.
Ne?
Twist.
Twist zaten şey. Yani sonunda beklenmedik bir e, şey olan içinde ya da ters köşe.
Aynen. Hah, bu. Ee, cinnamon roll. Bunu böyle bir karakterlere söylüyorlar. Cinnamon roll bir karakter diye.
Ponçik bir şey mi?
Aynen, ponçik bir karakter. <laughs> Ee, bir de böyle bir başka bir şey var. Bunu da böyle e, çiftlere söyleniyor. Ee, Grumpy Sunshine.
Ya biri e, böyle inanılmaz dışa dönük, mutlu. Diğeri şey aynen T C erkek kız ilişkisi gibi böyle hani.
Huysuz. Aynen, bazen işte bu, bunu normalde herkes şey diye yapar. Grumpy olan erkek karakter, Sunshine hep kız karakter oluyor ama bazılarında tam tersi de olabiliyor.
Ya genelde öyle oluyor aynen. Hı hı.
Um, sonra başka ne var?
Bizim ilişkimizde olduğu gibi.
Sen nesin?
Ben Sunshine <laughs> ne?
Sonra başka, dur bakayım. Bilmediğim şeyler var o yüzden ben de.
Ha bakalım. Fanfiction.
Fanfiction e, tabii ya mesela şey ya Lord of the Rings'te falan da var.
Bunu biliyorsun.
Aynı zamanda Harry Potter'da da var. Bu işte Malfoy'la Hermione'nin e, evlenip şey yaptığı hikaye mesela fanfiction.
Evet. Ne yapıyorlar? Sağ ol. Evet.
Ya ana kitabın üzerinden e, fanlerin, hayranların ürettiği yan hikayeler gibi bir şey işte.
Fa Aynen. Ama güzelleri var. Heh, tamam. Geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, book haul.
Book Haul.
Aynen.
E, Wormhole gibi bir şey mi?
Ee, bu kitaplarını gösterdiğin şeylere deniyor.
Kitapların gösterdiği şeye mi?
Ya böyle bir sürü alışveriş yapmışsın, kitap alışverişi yapmışsın ya da işte kütüphaneden de alabilirsin.
Hı.
Öyle bir hani satın alma gibi değil. Ya kitap alışverişim gibi değil ama topladığım kitaplar gibi bir şey.
Hı, anladım.
Book ban, bu yok mesela, bunu ben kendim hatırladım.
Book ban.
Aynen.
B A N.
Ya book, book ben ben.
Bildiğimiz ban.
Aynen book buying ban de deniyor hatta hani.
Yasaklanan ban. Tamam, almıyorsun.
Zaten açında belli.
Aynen.
E, yazısında şeyinde belli. Ee, ha, auto buy author.
Ya o kadın ya da adam ne yazıyorsa yazsın direkt alıyorsun hiç bakmadan konusuna.
Aynen.
Shiplemek şey ya, onu e, Kısmetse Olur'dan öğrendim ben. Bir ara izliyorduk ya. <laughs> Şey işte bir iki, iki kişiyi birbirine yakıştırıyorsun, direkt şey yapıyorsun.
Aynen. Ee, C R.
C R.
Aynen. Bunu insanlar Instagram'larında falan böyle altında C R yazıyorlar, bir kitap adı yazıyorlar.
Comic Reads yok.
Hayır.
Reality ile alakalı bir şey mi?
Ha hayır.
C R ve kitap adı.
Aynen. Kendi hesaplarında C R diyor.
Bilmiyorum.
Sonra kendi bir tane kitap adını yazıyor.
Bilmiyorum ki.
Currently reading. Şu anda okuduğum kitaplar.
Ha, okey, tamam tamam. Now playing, now playing gibi bir şey, tamam.
E, kitap. Aynen. Bunu yaptık, bunu yaptık. Ya bu varmış ama ben bunu hiç görmedim. O T P diye bir şey varmış.
O T P.
Aynen, bunu bilemezsin. Ben de bilmiyordum çünkü.
İpucu, ipucu verirsen.
Ee, yani sonu pairing.
Evet, başı.
One true pairing.
Ha, yok.
Yani öyle ida şey ilişki. Gerçek e, eşleşme gibi bir şey.
Bu şey Bluetooth protokol gibi bir şey.
Ha bak bu önemli. Ee, M slash M, F slash F.
Male to male, female to female.
Aynen.
Ama bak bunların ben bilme tarafım, ben bu videoda bunu biliyor olmak istemiyorum şu an. Çünkü bu farklı yerlerde de bilinebilen bir şey yani.
Tamam ya, karşına <laughs> çıkmış.
Aynen.
Tamam. Bu daha çok böyle L G B T kitaplarda hani ne olacağını <laughs> öngörebilmen için il- şey yapılan bir tek.
Okey.
Ha, F T B.
F.
Aslında bunu ben açıklayabilirim sana.
F.
Fade to Black.
Fade to Black Metallica.
Hayır.
Yani böyledir. Yani Fade to Black'i gidip sen bir kitapla açıklamaya çalışırsan iyi burada insan ben insanların yerinde olsam seni linçlerim.
Hayır böyle. <laughs>
Fade to Black deyince Metallica yani.
Şimdi bunda da bazı...
Hiç bence bunu geçelim. Hiç açıklama bile yani.
<laughs> Hayır, öğrenmen lazım.
Hayır, Fade to Black yok. Dinlemem ki.
<laughs> Dinlemeyeceğim.
Hayır canım, yani onun yani Fade to Black terimini gidip başka bir şeyde kullanamazsın.
Fade to Black sahneler var.
Hayır hiç.
Ne oluyor yani bu sahnelerde?
Ya işte şey, ışıklar kapanır, sahne kararır ve şey hayalini mi bırakıyor, ne oluyor?
Evet, yani böyle bir, bir şey oluyor mesela o sahnede ama sana böyle, ama sahneler daha çok cinsel sahneler oluyor.
Tamam işte tahmin ettim hani şey bir anda kameraman böyle duvara doğru sağa kayıyor falan.
<laughs> Aynen öyle.
Da Fade to Black yani
Tamam. Ee, T W C W.
T W, C W, Teen.
Bunun açılımını da vereyim sana. Hayır, Trigger Warning ve Content Warning.
Ha tamam, bunlar standart şeyler zaten.
Ne oluyor yani bunlar?
Ya senin bir travman var, bir şey var. Triggerlanabileceğin bir konu. Diğerinde de content'te de artı on sekiz ya da şey ne bileyim şiddet, mindet vesaire.
Tetikleyici içerik uyarısı. Aynen. H E E A. Happily Ever After. Bunu da ben bilmiyorum. Böyle kısaltması yoktu yani.
Tamam. Ne olduğunu biliyoruz da böyle bir kısaltmaya gerek var mı bilemem.
Bence yok. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Dilerseniz yorum da atabilirsiniz. Başka ne tür içerikler görmek istiyorsunuz? Bu içerik hoşunuza gitti mi gitmedi mi vesaire. Yorum yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi de